Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bir Ferdi Baba, Ferdi Tayfur klasiğinden bazı bölümler vermeye çalışacağım. Eseri daha önce baştan sona kısaca çalmıştım. Bu dersimizi çalışmadan, izlemeden önce mutlaka şuradan kartlar bölümünden öncelikle o videomuzu birkaç defa baştan sona izleyin, dinleyin arkadaşlar. Çünkü orada çalmış olduğum şekliyle sizlere eseri vereceğim. Bundan dolayı mutlaka o videomuzu birkaç defa izlemeniz faydalı olacaktır. Sol karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Biraz orta seviye, biraz üst seviye bir anlatım yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine içinizde hocam biz anlayamadık, çalamadık diyen arkadaşlarımız olacaktır. Seviyenizin yetmediği eserlere zorlamayın arkadaşlar. Tekrar tekrar bunu hatırlatıyorum. Yine hatırlatmış olalım. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Bakın esere şöyle bir giriş verdik arkadaşlar. Burada ne yaptık? Üst tel boş es verdikten sonra sol, la bemol perdelerinden es, sol, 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 la yaptıktan sonra fa diyezden solden üstte de mi bemolü kullanarak bakın fa diyezden fa, fa, sol, mi, fa, sol. Mızrap vuruşlarına dikkat. Fa, fa, sol, mi, fa, sol. Evet. Fa, fa, sol, mi, fa, sol. Fa'lar diyez, mi'ler bemol olarak kullandık. La'yı da bemol aldık arkadaşlar. Es, sol, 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 la, fa, fa, sol, mi, fa, sol. Burayı dört sefer çalabiliriz. Lezzetli bir çalım elde etmek adına solü bakın başlarken şunu yapabiliriz. S'ten sonra sol perdesinden girerken şuradan si bemolden çekme yaparak bakın sole gibi. Bakın gibi. Bilginiz olsun. Şimdi bunu dört defa çaldı. Sonrasında eser yürümeye başlar. Aslında eseri orijinalinde dinlediğiniz zaman şimdi birazdan bu çalacağımız yerlerde direkt sözleri okuyarak e, eser o şekilde icra edilmiş arkadaşlar. Siz dilerseniz buraları hemen söze girmeden saz olarak da çalabilirsiniz. Evet, şimdi burayı nasıl çalabiliriz bakalım. Evet, burada e, si bemolden başladığımızda bakın böyle bir çalım var. Burada ne yaptık? Es, si, la, sol. Si'ler bemol, la'lar bemol.
Lezzetli bir çalım olması için yine çarparak, çekerek, bakın dikkat edin, çırparak. Evet. Yaptıktan sonra solda kaldık. Es, si, la, sol kalıp bu aslında bakın. Biz bunu lezzetli bir çalım olması için gibi. Mızraba dikkat gibi çalabiliriz. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sonrasında sol, re, re yaparız bakın. İstersek buradaki re'yi kullanırız. Orta tel e, solden buradaki re'ye çıkabiliriz. Sonrasında dilersek buradaki re'ye inip şunu yapabiliriz. Evet. Yani si, la, sol, sol, re, re yapıp re, mi, re, do, re yaptık bakın. Bura ya da buradan da kullanabiliriz. Aynı çalımı tekrar uygulayıp bu kez sol, re, re yerine sol, mi, mi yaparız. Mi bemole inebiliriz. Ya da buradaki mi bemole gelirsek burayı kullanabiliriz. Yani mi, fa, mi, re, mi ya da buradan mi, fa, mi, re, mi yapabiliriz. Mi'ler bemol. Sanırım anlaşılmıştır. Bakın tekrar birleştirelim. Ya da gibi yapabiliriz. Sonrasında bunu yaparız. Burada ne yaptık? Üst tel yine boş es vererek mi bemol fa'dan mi, fa, re, mi, do, re gibi re'ye kadar döneriz. Sonrasında üst tel si bemolden do'dan burada ne yaptık? Si, si, do, re, do, re. Es, mi, fa, re, mi, do, re, si, si, do, re, do, re. Sonrasında burada da si, si, la, si, do, si, la, la, sol, sol gibi. Si bemol, la bemol, evet. Yapıp birleştirdiğimizde yaptık. Buraya kadar geldik. Burayı tekrar aldığımızda şöyle bir çalım uygulayabiliriz. Akor basarak yürüdük bakın. Yaptıktan sonra sol minör bastık. Bu arada hatırlatalım, bağlama üzerindeki minör majör akorları daha önceden işlemiştik. Şuradan kartlar bölümünden akor videomuza da ulaşabilirsiniz. Evet. Tekrar alalım. İkinci çalımda Bu kez burada do minör bastık. Evet. İlk çaldığımızda sol minör, ikincide do minör. Sonrasında yine devamı aynı gibi. Sonrasında bir e, söze gireceğimiz zaman arkadaşlar bir geçiş yapabiliriz. Bakın dikkat edin. Şöyle yürüyecek. Sanırım notalar görünüyordur. Evet. Bakın yavaş bir şekilde çalayım. Burada ne yaptık? Üst tel boş vurduğumuzda yani sol, si bemol yaptık bakın. Sol, si, la bemolden yani son perdeden la bemolden de do'ya geldik. Sol, si, la, do. Evet. Sol, si, la, do, si bemolden re'ye, do'dan mi bemole, re'den fa diyezi alırız. Bakın dikkat edin. Re'den fa diyez, mi bemolden de solü aldık. Evet. Sonrasında burada ne yaptık? Bakın. Fa diyez, la bemol, sol yaptık. Birleştirelim. Gibi. Evet. Evet. Bu şekilde sözlere giriş vermiş oluruz arkadaşlar. Buradan itibaren eser sözlere girer. Onu da önümüzdeki derslerimizde işleyebiliriz arkadaşlar. Şayet sizden bu videomuza yeteri kadar bir beğeni, destek gelirse. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bölüm bölüm parça parça çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.